Arkadaşlar çocukluk hayalimin içindeyim. Bir tane G C sekiz Impreza'm vardı. Ona ulaşabildim ama buna ulaşabilseydim ama şimdi kalmamış olacaktı bende tabii ki. Şu anda da sahip olamadığım için çok üzgün olacaktım. Allah'tan Yıldıray var. Allah'tan Hamdi abi var. Şu aynadan bakışa var ya, ölürüm ölürüm. Şu aynadan bir görüntü var. Arkadaki o kanat. Of. Neyin içindeyiz? Mitsubishi Lancer Evolution altı. Bazıları bunu altı buçuk diyor halk arasında. Bazıları sadece T M E diyor. T M E neyi gösteriyor? İşte şunları gösteriyor. Tommi Makinen Edition. Tommi Makinen bildiğiniz gibi çok efsane bir rallici. Yani zaten sayarsanız birkaç tane rallici vardır. İlk kafadan gelebilecek. İşte onlardan biri Tommi Makinen'dir. Hatta hali hazırda şu anda Dünya Rally Şampiyonası'nda Yaris geliştirdi bir tane Toyota takımı için ve onun başında, takımın başında ve şu anda lider gidiyorlar. Bu adamın tabii birçok başarısı var ama en büyük başarısı, daha doğrusu o başarı serisi hep Mitsubishi ile olmuş. Mitsubishi Evo serisiyle dört sene üst üste şampiyon olmuş. Evo iki, üç, dört, beş, altı onların hepsini kullanarak o zamanlarda hem bu otomobilleri geliştirmiş, bu otomobillerin buraya gelmesini sağlamış de böyle bir otomobil kazandırmış. Aslında bu Evo serisi nasıl çıkmış? Evo serisi aslında Japonya pazarı için çıkmış. Japonya pazarında böyle çok garip otomobiller vardır. Hiç adını sanını duymadığımız garip garip güçlere sahip değişik şekillerde değişik otomobiller. Böyle kanatlı manatlı tam böyle samuray. O Evo olarak çıkmış. Sonra tabii bu Evo bir olduğu için ikisi çıkmış, üçü çıkmış, devam etmiş. doksan ikide başlamış bu olay. O zamanlar tabii Japonya'da şöyle bir olay vardı. iki yüz seksen beygir bir limit vardı. Bu bir centilmenlik anlaşması gibi bir şeydi. Yani bir kanun ya da başka bir şey yoktu. Ama Japonlar biliyorsunuz sözünü her zaman söylerim. Sözlerine çok sadıktırlar. Burada bir centilmenlik anlaşması yapmışlar ve bütün otomobiller, bütün markalar, Japon markaları en güçlü otomobilleri iki yüz seksenle sınırlanmış. Zaten o zamanların otomobilleri neler var? Honda N S X iki yüz seksen beygir, Mitsubishi Evo'lar iki yüz seksen beygir, Subaru'nun S T I'yi iki yüz seksen beygir, her şey iki yüz seksen beygir. Ama Mitsubishi buna Evo altı ile gelmemiş. Daha dördüncü nesline geldiğinde zaten iki yüz seksen beygire ulaşmış. Ondan sonra da yavaş yavaş kuralı biraz bozmaya başlamış. Ama şöyle bozmaya başlamış. Avrupa'ya İthal ettiği serilerde ufak ufak oynamalar başlamış. Şimdi Japonya için de üç yüz yirmi beygirlik falan Evo altılar var. Evo altının bir sürü versiyonları var daha doğrusu. Rally için yapılan hafif versiyonları, işte daha dolusu, konforlu versiyonları, R S'ler, M R's'ler falan derken ama Evo serisinin gelmiş geçmiş en önemli, en değerli otomobili bu. Hatta belki de bu, yani bu içinde bulunduğumuz otomobil. Niye biliyor musunuz? Burada kaç yazıyor biliyor musunuz? kırk dokuz bin üç yüz yirmi sekiz kilometrede bu otomobil. kırk dokuz bin üç yüz yirmi sekiz kilometrede ve iki bin model bu otomobil. Ve sadece zaten doksan dokuzun sonunda başlamış, iki bin model olarak üretilmiş ve dünyada iki bin tane üretilmiş. Türkiye'de sanırım herhalde yirmi tane falan gelmiştir. Bu otomobilin tarihçesine baktığımız zaman da abilerimizden, duayenlerimizden Opel takımında, Fiat takımında senelerce yarışmış rally takımlarında Hamdi Ünal vardır. Bu Hamdi Ünal'ın otomobili idi tabii ki. Şimdi de Yıldıray Demircioğlu. Yine Yıldıray da Ford takımında geçtiğimiz senelerde birkaç start aldı, yarıştı. Bu sene pek bir şey yapmıyor. Sadece otomobil sevdiği için. Bir tane de B M W C S L'i var, E kırk altı. Onunla işte Nürburgring'e gidiyor, Spa'ya gidiyor. Oralarda aktiviteler yapıyor. Hafta sonu eğlenceleri yapıyor. Yıldıray sağ olsun bu otomobili aldı. Antalya'dan aldı. Hamdi abi Antalya'da yaşıyor ve bir çiftlik evi var. Çok güzel bir çiftlik evi. Ve o çiftlik evinin yan tarafı camekan bir duvarı ve o duvarın arkasında duruyordu bu otomobil. Yani salonun içinde. Hamdi abi, böyle bu otomobili sakladığınız için çok teşekkür ederiz size de buradan. Yıldıray, zaten bana verdiğin için sana zaten minnettarım. Arkadaşlar bu otomobille şimdi çok gazlamayacağız. Bir klasik değerinde çünkü. Böyle böyle gidiyorum. Size ufak ufak anlatıyorum. Şimdi o zamanın böyle doksan sekizli yılların falan bizim jenerasyon işte otomobilleri var. Onların böyle tipik özellikleri var işte. Şu yan tarafından gizli şu direğin içine saklanan antenimiz var mesela, radyo antenimiz. Uzaktan kumandalı bip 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 diye kilitlenirken işte, e, sinyallerini yakıp sönen alarmlarımız var. Merkezi kilitlerimiz var. İşte klimamız var ama bir tane böyle A C butonu basarsınız işte burada. E, bu otomobilde de işte kaç tane buton var? Bir tane dörtlü flaşör, bir tane işte rezistans, bir tane klima. Üç tane çevirmeli, bir tane, e, içeri ya da dışarı havanı havalandırması, çakmak, teyp. Bu kadar. Başka hiçbir düğme yok. Bir de işte bu kollar mollar. Şurada da ayna ayarları, ön sis farlarının butonu falan filan. Şimdi T M E Edition, Tommi Makinen Edition'ın farklarını hemen söyleyelim. Bu otomobilde ön tampon farklı. Sis farları yerini daha farklı bir şeye bıraktı. Tommi Makinen Edition. Ve bu Tommi Makinen Edition'ların dışlarında genelde hep böyle bantlar vardır. Ama o bantlar aslında standart değildir, opsiyondur. Yani Tommi Makinen Edition aldığınız zaman onları isterseniz taktırabiliyorsunuz. Ama şöyle bir istatistik var. Alanların yüzde seksen yedisi mi ne o şekilde almış. Ha, bu arada bu otomobil sadece kırmızı değil. beş renk üretilmiş. Mavisi var, beyazı var, içinde bulunduğumuz kırmızısı var, grisi var ve siyahı var. Bunlar da niçin beş renk biliyor musunuz?
Tommi Makinen'in en son yarıştığı otomobilin brandingleri, yani stickerları. Momo direksiyonu var deri, bu farklı. Deri vites topuzu var yine Momo, bu farklı. Koltuklarımız farklı, kırmızı ve Tommi Makinen Edition yazıyor. Enkei'nin on yedi inç özel jantları var beyaz bunda. Bu otomobilde yine performans anlamında da ufak tefek şeyler var. Büyük intercooler var. Turbonun mili farklı bir materyalden yapılmış. Artı biraz daha soğutma gittikleri için özel yağ soğutucuları var. Bu otomobil aynı zamanda Evo serisinde Active Yaw Control, yani kaymayı engelleyici sistemde demeyeyim de işte kilitli diferansiyelle beraber çalışan öyle bir sistemin başlangıcı bu otomobille Evo altı ile birlikte olmuş. Sonra başka ön kule gergisi var. Daha alçak süspansiyonlar var çünkü bu otomobili asfalt için özellikle tasarladı Mitsubishi. Asfalt rallileri gibi diyeyim. Ve dediğim gibi işte titanyum alamid bir turbo türbini var. O biraz daha iyi devirlenmesini sağlıyor ama güç olarak falan fark yok. Yine iki yüz seksen beygir. Yani iki yüz seksen beygir şu anda kulağa günümüzde çok acayip gelmiyor. Gidişi de şimdi öteki otomobillere alıştığımız için günümüz otomobillerine, yani önden çeker bir otomobil bile artık Type R bile baktığınız zaman işte üç yüz on beygir. Onlar falan hep bundan hızlıdır. Ama tabii çok dengeli gidiyor. Ve bu otomobil Subaru tabii en büyük rakibi. Ama bu otomobil biraz daha arkadan kayma meyilli olmasıyla her zaman daha çok tercih edilmiştir. Kaya kaya dönen bir otomobil. İşte kimler var? Yani bir sürü zaten bu otomobille beraber anılan isimler var işte. İtalyan Gigi Galli. Bununla böyle öyle bir yan gider ki her yeri. Bu otomobil aslında baktığınız zaman Evo dörtten beri aynı otomobil. Yani aynı şase platform üzerine kurulan bir otomobil. Tabii geliştire geliştire Evo altıya gelmiş. Evo altı bu son e, Tommi Makinen çıktıktan sonra da işte iki bin bir yılında Evo yedi çıkmış. İşte Evo yedi içinde F I A zaten Mitsubishi'ye bir yaptırımda bulunmuş. Ve işte V R C otomobil yapacaksın demiş ve işte Evo yedi V R C çıkmıştı hatırlıyorsanız ama çok başarılı olamamıştı. Değişik bir otomobildi. Ondan sonra zaten Evo sekiz biraz daha sönük oldu diyelim ama Evo dokuz da o işte yedi, sekiz, dokuz da aynı kasa çünkü. Aynı şase platform daha doğrusu. Evo dokuz da onların kralıdır bence. Zaten Evo on'la da işi bitirdiler. Evo onda artık biraz daha fazla elektronikler geldi, şunlar geldi, bunlar geldi. Bence çok sevimli bir otomobil değildi. Ama dediğim gibi Evo'nun hası bu. Yani şu anda bana Evo on mu verseler, dokuz mu verseler ya da işte bunu verseler ben direkt bunu alırım. Hele bunu, bu zaten çok değerli bir otomobil. Bu otomobilin dört G altmış üç kodlu bir motoru var. Bu zaten ünlü bir motordur, herkes bilir. İşte birçok swap falan yapılır hatta başka otomobillere. Sevilen, sayılan bir motordur. İşte iki litre, iki yüz seksen beygir. Bunu işte altı bin beş yüz üretiyor. Tork değeri öyle acayip değil. üç yüz yetmiş üç Newton metre. Bu da zaten iki bin yedi yüz elli devirden itibaren gelen bir değer. yüz kilometre dört nokta dört saniyede çıkıyor. Hep fabrika verilerinden bahsediyorum. İşte iki yüz kırk bir kilometrede son sürati var.
bin üç yüz altmış beş kilogramlık bir otomobil. İşte bin üç yüz altmış beş kilogram iki yüz seksen beygir dediğiniz zaman iki yüz beygirin üzerinde bir güç düşüyor ton başına. Bu da günümüz otomobillerinin yine üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz otuz veya işte üç yüz elliye kadar olan beygirlerini karşılıyor. Çünkü günümüz otomobilleri hep ağır biliyorsunuz. Performans olarak baktığınız zaman dört bin devirden sonra çok canlı motor. Yani böyle sanki çok turbo değilmiş gibi. Acayip bir patlama da yok, turbo patlaması. Yani hemen üçe alıyorum. Çift çift hemen. Bu otomobil ıncığına kadar her şeyine, yani ufak, en ufacık vidasına kadar standart. Sadece süspansiyon koyulmuş. Coilover'lar var Tei'nin. O da zaten bu otomobil için yapılmış özel süspansiyon olduğu için çok bir sıkıntı yok. Yani yüksekliği yüksekliği hep aynı bırakılmış. Tamamen orijinal. Zaten belli bir süre sonra, belli bir yaşta zaten süspansiyonlar artık işlev görmemeye başlıyor. İşte lastikleri değiştirmiş dediğim gibi, bir de süspansiyon. Kırmızı kadranları var. Zaten kapandığı zaman da kırmızı. Çok güzel. Çok net okunuyor her şey. Mil gösteriyor aynı zamanda. Çünkü Amerika pazarına da gittiği için. Çünkü Mitsubishi doksan sekiz yılından itibaren Avrupa pazarına çıkmaya başladı. İngiltere ile başladı ve işte Avrupa'nın birçok pazarına gitmeye başladı. Bu otomobillerin bir sürü versiyonları oldu falan filan. Buralar çok net, beyaz. Şurada zaten dijital bir Casio saatimiz var. Hala Toyota'nın kullandığı biliyorsunuz. Burada da standart bir teyip var. Bu orijinal mi değil mi bilmiyorum. Şimdi bu otomobilin kavramasına baktığınız zaman dört tekerlekten çekişli ama nasıl çekişli? Ortada bir tane viskoz kavrama var. Plate'li. Önde bir torsen diferansiyel var. Eskilerde zaten önler e, kilitli bile değildi. Evo altı öncesinden bahsediyorum. Arkada ise mekanik kilitli bir diferansiyel var. Güç ağırlık oranı tam yüzde elli elli değil. Onu tam olarak bilmiyorum açık söylemek gerekirse, ne yalan söyleyeyim. Ama arkada ağırlıklı biraz daha. Yani sanki yüzde altmışa kırk ya da işte altmış beş otuz beş falan gibi düşünebilirsiniz. Sanırım öyle bir rakamdır. Eğer biliyorsanız onu yorumların altına yazın. Bu otomobille ilgili başka da çok bir şey yok. Yani ben şimdi size çok e, sürüşüyle ilgili fazla yorum yapamayacağım. Yani daha doğrusu performansıyla ilgili. Çünkü yavaş kullanıyorum. Çünkü bir otomobil klasik değerinde yine söylediğim gibi. Sert ama tıkır tıkır. Fazla sağından solundan ses gelmiyor. Tabii izolasyon biraz daha zayıf. Hafif ve eski olduğu için doğal olarak. Eskiden bu kadar önemli değildi bu işler biliyorsunuz. Direksiyon, oturma pozisyonu falan çok güzel. Yani eski otomobillerin şu daha ince olan direkleri, görüşü mörüşü falan harikadır. Otomobile herkes acayip bakıyor. Çünkü boyası moyası, sticker'la her şey orijinal olduğu için ve çok iyi durumda olduğu için, fazla güneş görmediği için mükemmel. Yani bunun için de tekrar Yıldıray'a teşekkür ediyorum. Hatta şimdi söyleyeyim, Yıldıray'la buluşmaya gidiyoruz. Otomobilini bize verdi sağ olsun, alın çekin diye. Sonra görüşürüz dedi. Onun işi vardı biraz. Eğer buluşursak buradan devam ederiz. Hemen yanımıza alırız. Yanına otururum. İki de onunla konuşuruz. Buluşamazsak da videoyu sonlandırmak durumundayım. Bu bir tur versene videoları çok beğeniliyor. Ben de çok beğeniyorum ve böyle çok özel otomobilleri kullandığım için çok mutlu oluyorum. Bir sonraki bir tur versene konseptini iple çekiyorum. Yine sizin de böyle çok özel otomobilleriniz varsa yazın bize, yorum yapın altına. Buluşalım, çekelim, kaynaşalım.
O zaman yine ne diyelim? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Artık bundan daha güzel bir otomobil olamaz ama hoşça kalın, ne yapalım?